Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz, beni takip ediyorsunuz eğer. Bir süre önce ben bir 3D yazıcı almıştım. Creality Ender 3 V2 versiyonunu almıştım. Giriş seviyesi bir modeldi ve merakla uzun yıllardır aslında merak ettiğim bir teknolojik cihazdı ama sahip olma imkanım olmamıştı. Ben de böyle bir sürü şey basmaya başladım. Bir kısmını böyle videoda çekiyorum ki en azından size de fikir verir. Neler yapabileceği konusunda bir 3D yazıcının sizin de bir fikriniz olur. Belki bu işlere merak salarsanız hani ben yapabilir miyim, alırsam ne yaparım aslında biraz da anlatmaya çalışıyorum çeşitli videolarla. Birkaç tane daha çekeceğim bu tarz video. Şimdi bu videoda bir tane Liftpod isimli, şöyle göstermiş olayım. Buna ne denilebilir? Bu böyle tripod de diyebiliriz ya da telefon tutacağı olabilir, işte tablet tutacağı olabilir, kamera koyabilirsiniz falan gibi böyle çok fonksiyonlu bir ürün. Bunun Thingiverse üzerinden ben buldum ve farklı farklı varyasyonları var. Bunun böyle 3 kollusu da var. Burada şimdi 1-2 parça var ama bunun 3 kollu olanı da var. Biraz modifiye ettim ben yalnız çünkü beğenmediğim bazı yerleri vardı. Şu kısımda metal bir, içeride tam görünmüyor ama metal bir vida kullandım. Normalde şöyle bir plastik bir vida vardı bunun baskıda kullanacağımız ama bu tak çıkar tak çıkar bozulur diye ben metal bir vida kullanmayı tercih ettim. Mesela şu üst kısmı da normalde bunların çeşitli, bu Liftpod'un bir sürü farklı farklı tutacak türü var. Telefon takı tutacağı olabiliyor, tablet tutacağı koyabilirsiniz, fotoğraf makinesi vesaire koyabilirsiniz filan ama ben cep telefonu bağlarım diye düşünerek, ki öyle de yapacağım, böyle bir şey taktım. Çok bilinen standart bir şey zaten bu, her yerde olan bir şey bu. Bunu taktım ve altına da yine bir cep telefonu, benim daha önce vardı böyle bir şey, böyle bir parça taktım. Şu şekilde çıkarttığımız zaman aslında şuradan birazcık daha gevşetelim. Yok, tam olmadı daha henüz. Biraz çıkartalım. Şöyle çıkıyor aslında bu buraya. Yani ben fotoğraf makinesi de koyabilirim, cep telefonu da koyabilirim, tablet de koyabilirim. Bunların kendi tutamaçları da var. İsterseniz onları da basıp alabilirsiniz ama ben tercih etmedim. Biraz da modifikasyon yapayım dedim. Kendim bir şey yapayım dedim ve böyle bir sistem kurdum. Şimdi bunu tabii böyle koyduğunuz zaman eğer dengeli koymazsanız düşecektir buraya bir ağırlık, bir telefon vesaire koyduğunuzda. İsterseniz bunu masaya bağlamak için böyle mengenesini de yapabiliyorsunuz kendiniz ya da varsa evinizde öyle bir şey onu da yapabilirsiniz ya da bir tripod bağlantısına bağlanır mı? Burası şurası bağlanmıyor şu kısım ama bağlanabilir bir hale de getirmek mümkün olur diye tahmin ediyorum. Yani çok fonksiyonlu bir şey. Burada mesela şu alt kısmı ben ortaya taktım. Burada 3 tane delik var. İsterseniz uç kısımlara takabilirsiniz. Bunları böyle istediğiniz gibi gevşeterek, sıkarak sabit durmasını sağlıyorsunuz. Mesela daha da yukarı kaldırabilirim ben.
Söylediğim gibi 3 tane parçada basıp daha uzun bir hale de getirebilirsiniz. Şöyle bir, ups düştü. Şöyle bir hale de, bakın şöyle göstereyim, getirmeniz mümkün. Ha, bu benim çok hoşuma gitti. Neden? Çekimlerde falan mesela bazen böyle yukarıdan bir şeyleri çekmemiz gerekiyor ya da işte şuraya koydum ben. Webcam koyabilirim üzerine, fark etmez. Bir webcam koydum ya da cep telefonumu koydum. Hatta koyayım cep telefonumu. Şöyle de bir şey yapalım. Şöyle koyduk mesela. Bunu böyle hani tabii bu şekilde değil ama şöyle ayarlarsak bu şekilde şöyle çekim sırasında ben biraz sıkalım. Kendimi de çekmek için şöyle de kullanabilirsiniz mesela bunun ayarlamasını yaptıktan sonra. Benim hoşuma gitti. Tabii biz işimiz gereği ben özellikle birçok hani küçük olsun büyük olsun birçok farklı farklı tripod kullanıyorum ama yazıcıdan basmak hoşuma gitti. Bu epey uzun süre tabii baskısı, takdir edersiniz ki ben genelde bu tarz böyle sıkmayı gerektiren ürünlerde %40 bir dolgu kullanıyorum ve bunların toplamının hani baskısı yaklaşık bir 2-3 gün sürüyor. Yani ben tabii parça parça yaptım bu baskıyı ama 2-3 gün boyunca bu tip bir baskıyla uğraştığımı söyleyebilirim. Açıklama kısmında vereceğim zaten linkini. Hani nereden şu gövdeyi nereden indirdim, bir de başlıkları ayrıca bir linkten indirdim. Thingiverse linklerini vereceğim. Siz de merak ediyorsanız, böyle bir şeyde ihtiyacınız varsa hani kendim yapayım, ben daha eğlenceli olur, hoş olur diyorsanız mesela alıp kullanabileceğiniz bir şey. İlla çekimlerde kullanmak zorunda değilsiniz. Bir masanın kenarına koyup orada tabletiniz üzerine de koyabilirsiniz. Hani bir şey izlerken, bir şey bakarken ya da bilgisayarın yanında ekstradan böyle burada dursun diye bir şey koyup hani şurada dursun filan, şu tarafta dursun filan, böyle şu şekilde. Hani bir şeyler koymak için üzerine telefon olur, tablet olur. Bunun tablet bağlantı modülleri de var tabii ki. Ama tablet koyduğu zaman ağır olacağı için bunu sabitlemeniz lazım. Onu da altını çizeyim. O şekilde kullanabilirsiniz. Gayet güzel, sağlam. Hani fotoğraf makinesi koydum ben, kaldırıyor, bir sıkıntı yok. Tabii ki hani çok hızlı hareketler yapıp ya da ağırlık merkezini öne doğru fazla verirseniz düşecektir. Bunu alt kısmını sabitlemeniz lazım. Bir masanın kenarına mengeneli veya başka bir şeyle. Ama envai çeşit tutamacı var üst kısmına takabileceğiniz ve farklı farklı birçok türde böyle Liftpod yapabilirsiniz. Bunun dediğim gibi bu ikilisi, üçlüsünü de basıp bir tane daha hani buraya araya bir tane daha böyle bir parça koyduğunuz zaman çok daha uzun olacaktır. O zaman da daha hani daha yüksek şeylere çıkmak ya da daha ince ayarlar yapmak için 3 kollusunu da basabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ucuna ben kendime göre bir şey taktım. Siz başka bir şey takabilirsiniz. Ne bileyim, şuradaki vidayı dediğim gibi ben metale çevirdim. Siz çevirmeyebilirsiniz falan filan. Baskısı zor değil ama söylediğim gibi 2-3 gün sürüyor. Hani hiç durmadan baskı alsanız bu kadar şeyi anca 2-3 günde bitirirsiniz. Çünkü sağlam olsun diye birazcık dolguyu da yüksek tuttum. Yüksek tutunca da tabii ki baskı süresi de artıyor. Bazı parçalarını basmadım. Mesela şurada bir Başka bir, onun etrafına takılan bir parça vardı. Buradan sıkma gibi bir şey yapıyordunuz. Ben onu basmadım, gerek görmedim. Yine çok da sıkıntı olmadı. Hani şu anda kullanımı ile ilgili bir sorun yaşamadım ben. Şuraları falan çok hoş ama hani böyle bir şey gizlediğiniz için burada görülmüyor hiçbir şey. Düğmeleriniz, vidalarınız falan. Şimdi bunun içinde bir tane metal vida var. Normalde söylediğim gibi şöyle bir plastiği vardı. İşte 3D yazıcıda benim bugüne kadar bastığım en kompleks şey bu oldu. Çünkü bir sürü vida bastım, bir sürü kol bastım, işte düğmesini bastım, bilmem şusunu bastım, busunu bastım. Ayarlarını yapmak gerekiyor. Ayarlar kaçıyor bazen yazıcıda filan ama en sonunda böyle bunu basmaya başardım. Güzel de bir ürün oldu. Eğer sizin de bu tarz bir merakınız varsa açıklamadaki linkten tıklayarak ya da 3D yazıcınız da olması gerekiyor tabii ki. Bu ürünü siz de evinizde ya da bir arkadaşınızda belki vardır yazıcı, rica ederek onundan bastırıp siz de evinizde bu tarz bir ürün kullanabilirsiniz. Benden anlatması, uygulaması sizden. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda sizlere Liftpod isimli bir tripod olabilir, işte stand olabilir, artık ne derseniz buna. Nasıl bastığımı, ne kadar sürede bastığımı ve ne gibi konulara dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştım. Bu ürünle ilgili ya da 3D yazıcılarla ilgili aklınıza takılan, benim anlatmayı unuttuğum konular olabilir. Yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Hepsini değerlendiriyorum. Hepsini bir şekilde elimden geldiğince bildiğim konularsa yanıt vermeye çalışıyorum. YouTube kanalıma abone olun. Bu benim için önemli çünkü biliyorsunuz bir markaya gittiğimiz zaman bizim gibi YouTube'da içerik üretenler için en önemli konu şu: kaç abonem var? Tabi abone sayısı eğer azsa hemen biraz bazı konularda burun kıvrılıyor. Ben bugüne kadar çok önemsememiştim. Son bir yıla kadar daha doğrusu. Ama son bir yıldır istiyorum abone sayısını arttıralım. Kanalımız büyüsün. Büyüdüğü zaman da ben de size böyle farklı farklı egzantrik, ilginç şeylerle, ilginç videolarla, içeriklerle karşısına çıkacağım. Bu konuda beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni aynı zamanda Instagram ve Twitter gibi sosyal ağlardan da takip edebilirsiniz. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.